Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, haftalık burç yorumları on üç ve on dokuz Kasım haftası. Bakalım gökyüzü sevgili Oğlaklar için bu hafta bize neler söyleyecek? Bu hafta özellikle sosyal çevre ve arkadaşlar bakımından şanslı olduğunu söylüyor gökyüzü. Ve, e, yeni insanlarla tanışmak, beklenmedik anlarda böyle kendini bir anda değişik ortamlarda bulmak, e, tanımadığın insanlarla böyle bir arada olup sanki kırk yıldır birbirinizi tanıyormuş gibi olmak bu haftanın ana gündem maddesi. E, hatta yalnız olan oğlaklar bu, e, girecekleri yeni ortamlarda, e, yeni insanlarla bağ kurabilirler ve aralarında çok güçlü bir çekimin oluştuğunu fark edebilirler. Belki de diyeceksin ki hani hiç aklımda yokken buraya geldim. E, burada da hani biriyle tanıştım. İnan hiç böyle bir şey tahmin etmiyordum ve bu kişiye karşı inanılmaz enerjim yükseldi ve kendimi çok iyi hissediyorum. Ee, bu kişiyi de seviyorum, hoşlanıyorum diyebilirsin. Hatta bir aşk hikayesi bu hafta oğlaklar için başlayabilir gözüküyor. Özellikle iş hayatınla ilgili sevgili oğlak, bu hafta yeni sosyal çevrelerde bulunmak senin için çok faydalı olacak. E, işini genişletmek, büyütmek, kendini tanıtmak, e, hani yaptığın şeylerden bahsetmek gibi bir hani isteğin, beklentin varsa bu hafta yeni gireceğin ortamlarda bunu yapabileceğini söylüyor. Aynı zamanda bir sunum yapacaksan, e, bir toplantın olabilir, e, önemli bir sunum yapman gerekiyor olabilir bu hafta. E, birilerine bir şey anlatmak, projeyi sunmak, onaylatmak gibi bu konuda da şansının çok açık olduğunu görüyorum. Fakat Oğlak burçları için bu haftadan sonra, e, şöyle bir süreç başlıyor. Biraz bilmedikleri sularda yüzmeniz gerekecek sevgili Oğlaklar. Yani bir her zaman yaptığınız şeyler vardır, her zaman denediğiniz şeyler vardır. Bir de, e, denemek istedikleriniz, yapmak istedikleriniz vardır. Ya da her zaman gittiğiniz ortamlar, görüştüğünüz insanlar vardır. Bir de tanımadıklarınız ya da gitmediğiniz yerler. Ve bu haftanın enerjisi sizi, e, yeni yerlere, yeni insanlara çekiyor. Bildiğiniz sulardan ayrılıp biraz bilmediğiniz sularda yüzmeye yönlendiriyor. Çünkü şans ve kısmet Oğlak burçları için bilinmeyen sularda bu hafta. O yüzden mümkün olduğunca yeni insanlara şans vermekte fayda var diyorum. Aynı zamanda bu hafta, e, aşk hayatınızda eğer ki aklınızda birisi varsa, e, onun sosyal çevresine de girebilirsiniz. Yani onun arkadaş ortamı, onun, e, çevresindeki insanlar, sevdiği kişiler, bunlarla da tanışma şansınız olabilir. E, ve bu kişilerle enerjiniz çok tutabilir. Bu kişileri, e, sevip siz de hayatınıza dahil etmek isteyebilirsiniz gözüküyor.
Şimdi bir de on sekiz Kasım'da Güneş'in Mars'la bir kavuşumu olacak. Burada sizi çok ön planda görüyorum oğlaklar. Yani burada, e, kendinizi ortaya koyacağınız, ben buradayım diyeceğiniz bir zaman dilimi. Eğer ki hani sosyal medya üzerinden bazı hedefleriniz varsa, belki hani bir şeyler yapıyorsunuzdur, ürünleriniz vardır, işte Instagram kullanıyorsunuzdur, satış yapıyorsunuzdur. Ee, buralarda şansınızın on sekiz Kasım'da çok yükseleceğini söylüyor. Belki bir reklam çalışması yapmak isteyebilirsiniz. Kendinizi gösterecek, e, mesajlar paylaşmak isteyebilirsiniz. Çünkü burası gerçekten özel bir tarih olacak sizin için. E, normalden daha fazla dönüş alacağınız, e, çalışmalar yapabilirsiniz on sekiz Kasım tarihinde. Ve sevgili oğlaklar, aslında sizin için bir devir kapanıyor. Ve bu devir ne zaman kapanacak? Ocak ayında. Ocak ayının sonunda kapanacak. Sonra bir, bir daha bir açılacak iki bin yirmi dörtte ama çok kısa süreli bir şey. Ee, ve yeni bir döneme aslında geçiyorsunuz. Peki neydi bu dönem sevgili oğlaklar? Neyi bitiriyorsunuz? Krizleri. iki bin yirmi üç senesinden beri özellikle Şubat ayı, Temmuz ayı, Haziran ayı, buralarda, hatta şu an içinde bulunduğumuz Kasım ayı yaşadığınız bir takım ani krizler, belki sizin kontrolünüz dışında gelişen, müdahale edemediğinizi düşündüğünüz bazı olaylar yaşanmışsa, şimdi bunların artık sonuna gelindiğini söylüyor gökyüzü. Ve artık bir sayfayı hayatınızda kapatıp yeni bir sayfa açacak sevgili Oğlak burçları. Peki bu sayfayı nasıl kapatacak? Unutarak mı? Yok sayarak mı? Arkasını dönerek mi? Hayır. Krizden dönüşerek çıkacak Oğlak burçları ve bunu başarabilenler gerçekten bu, e, son bir yıla belki çok yıpranmış olabilirsiniz. Hayatlarınızda pek çok dönüşümü kucaklamış olabilirsiniz. Sizler bazı girişimlerde bulunmuş olabilirsiniz. Hayatınızı değiştirmek ve dönüştürmek adına bu düzen böyle gitmez demiş olabilirsiniz. Fakat buralarda, e, önünüze bazı engeller çıktı ve bu engelleri görüp yön değişikliği yapmayı başaranlar, esnek olmayı başaranlar kazançlı çıkacaklar ve iki bin yirmi dört senesi Oğlak Burçları için özellikle Ocak sonundan itibaren yeniden yazılacak. Kaderinizi yeniden yazacaksınız sevgili Oğlaklar ve bu şu anda verdiğiniz kararlarla olacak. Ne demek peki kaderi yeniden yazmak? Yani her insanın bir kaderi yok mu zaten? Ee, şimdi astrolojideki kader kavramından size bahsedeyim. Hepimiz bu dünyaya gelirken birer doğum haritası ile geliyoruz. Yani ne demek? Biz doğduğumuz anda gökyüzünün özel bir bize özel fotoğrafı demek doğduğumuz yerden. Ve bu fotoğraf öyle özel ki başka kimsede yok. Bize özel. Yani belki çok az insan çok tesadüfi şeylerle aynı an, aynı dakika, aynı yerde e, denk geliyor ama bu bile çok düşük. Yani aynı hastanede bile çok çok düşük bir olasılık.
Peki nedir bu haritayı kadersel kılan şey? Hepimizin sahip olduğu güçlü yönlerimiz, zayıf yönlerimiz ve e, gitmemiz gereken yollar hepimizin için farklı. Hepimiz için ayrı bir yol var hayatta ve bazı zorluklar, bazı kolaylıklar var. Bizler sadece zorlukları atlayarak, görmemezlikten gelerek bir yerlere varamıyoruz. Ben de isterim hani, aa, bu haftada para yağacak, aşk yağacak, her şey yağacak demeyi ama hayat böyle değil. Ee, ve bazı o zorluklarla karşılaştığımızda onlara verdiğimiz tepkiler, onlar karşısında kendimizi değiştirip dönüştürebilme becerimiz, attığımız adımlar, verdiğimiz kararlar ve hepsinden önemlisi bizi biz yapan irademiz sayesinde kaderimizi yeniden yazıyoruz. Yani bizler, evet, o doğum haritası bizim kaderimiz astrolojik anlamda. E, fakat bazıları elindeki şeyi kullanmayı çok iyi bilirken bazıları kullanmayı bırakın bilmeyi kendinin bile farkında değil. Dolayısıyla e, bizler kaderimize hükmetmek, kaderimizi yeniden yazmak istiyorsak önce kendimizi tanımamız ve bilmemiz gerekiyor. İşte doğum haritamız aslında bu noktada bize yol gösteriyor. Hangi kapılarımız açık, hangileri zor? Belki hayatta mücadele ettiğimiz pek çok şeyde açılmayacak kapıların önünde beklememizden kaynaklanıyor. Ya da bir şeylere başlayıp hep yarım kalan hikayelerimiz varsa zaten hani o işin kimyası böyle, belki de yarım kalacak bir hikayeye zaten başından başlıyoruz. Ve biz istiyoruz ki doğum haritası okuması yaparken seni sonuca getirecek yolları sana gösterebilelim. Seni hedeflerine ulaştırabilecek şeyleri sana sunabilelim. Ve bunları herkese bireye özel olarak anlatıyoruz güzellerim. Peki bunun için ne yapıyorsunuz? Aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletiyorsunuz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.